14 Mart 2024 tarihinde Aydın Lisesi'nin depreme dayanıksızlığını, deprem için yapılan başvuruların nerede olduğunu Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sordum. Gelen cevapta büyük skandal, ihmal ve yalan zinciri ortaya çıkmış bulundu. Cevapta Aydın Valiliğince konuya ilişkin olarak Aydın Lisesi'nden deprem güvenliği ile ilgili gelen talebin Bakanlığımız İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü'ne bildirildiği, İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü'nce 2020 yılında gerekli inceleme ve analizler yapılarak yıkımına karar verildiği, yatırım programına alınarak inşaatına başlandığı bildirilmiştir denildi. Bakanlık Aydın Lisesi binasının depreme dayanıksız olduğunu 4 yıl önce inceleme ve analizlerle ortaya çıktığını itiraf ediyor. Bu inceleme sonrasında yıkımına karar verildiğini ve yatırım programına alınarak inşaatına da başlandığını söylüyor. Üzülerek söylüyorum ki bakanlık yüzlerce kişinin canını tehlikeye atıyor. Yüzlerce kişinin içinde öğrenciler var, öğretmenler var, okulda çalışanlar var. Onların canını tehlikeye atıyor. Açık açık yalan söylüyor. Gerçek böyle değil. 800 öğrenci, öğretmen ve personelin bulunduğu Aydın Lisesi'nin binasında eğitim ve öğretim 4 yıldan beri devam ediyor. Depreme dayanıksız olduğu yıllardır ayan beyan ortada olan Aydın Lisesi'nin binasında bırakın inşaata başlanmayı, yıkıma ilişkin herhangi bir adım bile atılmıyor. Valilik bakanlığa doğruyu söylemiyor. Doğruyu söylemedikleri cevabı da bakanlık bize iletiyor. Aydın'ın köklü liselerinden biri olan Aydın Lisesi 34 yıldır aynı binada bulunmaktadır. Binanın depreme dayanıksız olduğu metrelerce öteden bile görülmektedir. Depreme dayanıksız olan okullar konusunda şeffaflıktan uzak tavır sergileyen bakanlık sorumsuz davranışlarını ayak oyunlarıyla biz yıktık, inşaatına da başladık yalanlarıyla örtbas etmeye çalışmaktadır. Yalan söylediğiniz, takip etmediğiniz konu yurttaşlarımızın canına mal olacak bir konudur. Depreme dayanıksız okullarla ilgili hiçbir işlem yapmayan bakanlığın peşini bırakmayacağım. İktidarın göz yumduğu ihmaller sonucunda hiçbir yurttaşımızın burnunun bile kanamasına göz yummayacağım. Aydınlı hemşerilerimizin bu konuda gönülleri rahat olsun.